Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor.
Biliyor musun? Adamı en çok güvendikleri yıkıyor. Daha olsa bu kadar ihanete yıkılırdı. Ben yıkılmadım. Tek cezan kimsesiz kalmak olsun.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manası.
Bak güzel bir söz vardır. Benim hayatımın bir gününü bile yaşamamış birinin sözüyle ben yıkılmam diye.
Ne zaman öleceğini öğrenen insanlar kimisi parasını ne yapacağını merak etti. Kimisi helallik istedi, kimisi de itiraflarda bulundu. Ama kimse sevdiklerine seni seviyorum demedi. Her an ölecekmiş gibi sarılın sevdiklerinize ve onları sevdiğinizi hatırlayın, hatırlatın. Kim bilir, belki de vaktiniz olmayacak.
Parasız yaşanır diyorlar ya. Külliyen yalan. Külliyen yalan. Paran varsa eşin var. Paran varsa dostun var. Paran varsa kariyerin var, başarın var.
Bak şu gözlere Kazım. Gece görsen tırsmaz mısın?
Ben sevdiklerimden tırsmam abi.
Yok yok. O beni hiç sevmedi Kazım.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manası.
Ben güçlü durunca hep herkes bir şey yükledi, bir şey taktı. İşte yani al bunu da yap, bunu da yap, bunu da yap. Sen güçlüsün, halledersin. Hadi sen büyüksün, sen yaparsın. Sen güçlü kadınsın, bir şey olmaz. Ay ben güçlü olmak değil, mutlu olmak istiyorum.
İnsanın canı yanıyor işte. Her biri gittiğinde bir parçan daha eksiliyor. Yaşama dair, umuda dair, geleceğe dair, iyi insanlara dair. Bir parçan kopuyor gidiyor işte.
Ama şunu öğrendim. Yani çok da hızlı yaşamamak lazım. Hızlı yaşarsan bir yerden patlak veriyor. Ve maneviyatından da verdiği oluyor. Ruhundan da gidiyor. Sağlığından gidiyor her şeyden önce. Çok hızlı yaşamasak iyi. Balansta yaşamak lazım.
Lütfen çocuklarınızla, kocanızla, ailelerinizle mutluluk tablolarınızı sosyal medyada paylaşmayın. Çünkü hiç ummadığınız insanlar haset ediyor. Ve bakıyor kendi ailesine, ya diyor ben çocuğumla bir kere böyle sarılmadım, bir kere böyle eğlenmedim. Bu kadın görüyor musun ne kadar mutlu. Negatif enerjiler, negatif enerjiler.
Hiçbir mutluluğumu paylaşmıyorum artık. Sen sağ ben selamet.
Oo, hoş geldin abi. Bak ben sözümde durdum. Artık kimsenin işine karışmıyorum. Mezarımı bile kendim kazıyorum.
Ah be Zühtü, dinlemedin beni. Bak ne hallere düştün.
Beni boş ver abi. Senin de mi cenazen var? Başın sağ olsun.
Ben senin için geldim oğlum.
Erken geldim be abi. Daha mezarımı bitiremedim ki.
Birer birer kayıp gider.
Sen beni yalnızlıkla korkutamazsın. Ben oraları iyi bilirim. Gidiyorum yakında zaten. Bir daha görmezsin herhalde beni. Yani en azından yakın bir zamandan sonra görmeyeceksin beni.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını üzülme.
İnsanların gözünde genelde kalp kıran bir insan. En azından onların kırılacak bir kalbi kalmış. Bizdekini kaybedeli çok oldu.
Aklımı sorma çoktan.
Hakim amca. Ne olur beni babamdan ayırmayın.
Güzel kızım. Senin burada olmaman gerekiyordu.
Biliyorum hakim amca ama ne olur, ne olur 2 dakika beni dinleyin.
Peki.
Babam suçlu değil. Yemin ederim. Babam hastaneden beni kaçırmadı. Vallahi bak. Ben onun yanına gittim. O seni korkutmadı mı? Bize tuzak kurmadı mı baba?
Tamam kızım. Hadi sen şimdi çıkabilirsin.
Niye yaptın bunu, niye? Şu an babam senin yüzünden haksız yere suçlanıyor şu an senin yüzünden benim babam. Seni bir daha asla affetmeyeceğim, asla. Bunu bize niye yaptın ha? Doğruyu söylesene artık. Hadi söyle doğruyu.
Şu bir gerçek, öleceğini bilen tek canlı insanmış, o da hiç ölmeyecek mi gibi yaşarmış. Mezarlıklar ben olmasam bu dünya mahvolur diyen insanlarla.
Kadir! Kadir nerede?
Bana şimdi bir sigara bir de sen lazım. Onu yakmam lazım. Umudum gecene düşer orada bulur. Bir çıkış yolu yok mu?
Biliyor musunuz Kur'an-ı Kerim'de karı kocaya ne denir? Zevç ve zevce. Ne demek kelime anlamı? Ayakkabının iki teki demek. Yani birbirinin aynı değildir ama beraber gidilen bir yolda yürüyebilmek için iki teke ihtiyaç var. Onun için insan eşiyle adam olmayı öğrenmek için var.
Yalan söylemeyin lan. Yalan söylüyoruz ya. Senden mi ekonomisi oğlum?
Daha babasının parasıyla geçinen adamlar bunlar.
Oğlum babam yok lan.
Ben durup dururken içmeye başlamadım Selin. Yalnız kaldım. Bildiğin dört duvar, tek başına. Herkes kusurludur bu hayatta. Birini seveceksen kusurlarından seveceksin. Eksik yerinden. Yanlışını görünce duvar olmayacaksın. Sarılmak için gelip güm diye çarpmayacak sana.
Kendime.
Efendim?
Nasılsın?
İyi sen?
Ben pek iyi değilim. Seni çok özledim. Bir şey soracağım sana. Bizim seninle yani hiçbir şansımız olamaz mıydı?
Olamazdı. Ben bu hayatta tek bir kişiyi sevdim.
O başkasıyla evlense bile mi?
Evet, öyle olsa bile.
Aşkın esaretine kan döküldü. Sevdim. En son kalbim güzel gözlerine göm.
Zalimin güçlü sanıldığı, masumun canının acıdığı, sevgisizliğin her yerde kol gezdiği, en çok bağıranın en haklı çıktığı bu dünyadan hepimiz alacaklıyız.
Ben aşkımdan affedersiniz yani gebersem de. Bak şimdi büyük konuşma diyeceksin belki Savaş abi ama çok netim yani. Aşkımdan ölsem de ben anamın, babamın, anneannemin bilmem neyin istemediği, yani şimdi benim görüşüm bu. Sakın şimdi bilmem ne diye yazıp durmayın. Benim görüşüm. Ben anamın babamın rızasını almadan aşkımdan ölsem de onu böyle kalbime kazırım. Ben anamı babamı üzemem şu fani dünyada derim.
Hayatımda hiçbir kadına güvenmedim. Bir kadın öldürdüm, herkese düşman oldum. Bir kadın sevdim, herkes bana düşman oldu.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin.
Doğuştan beri mi böyle zorlanıyorsun?
Yok. Çok
Ufakken.
Ufakken.
Peki bu akşam ne yapacaksın?
Rap.
Ne?
Rap.
Rap yapacaksın. Heyecanla şarkını bekliyoruz.
Ender olsa da bu sabah mutlulukla uyandım. Bir melake kulaklarımı dualarla sesledi. Burası bir mezar, artık anladım. Çoktan ölmüşüm rüyalarım ve kurduğum hayal.
Efendim Azrail gelse dese ki size, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese kimi tercih eder?
Benimkini alsın, eşiminki kalsın.
Senin mi canını alayım yoksa eşinin mi dese kimi tercih eder?
Eşiminkini
Ne büyük hainlik değil mi?
Geceler sana gelince deliriyor gibiyim, huzurda kayıp ve yaş dolu peçetem.
Gel deyince geleceğim, kal deyince kalacağım.
İlacın benim, ilacım Leyla.
Ezel, 50 kere değiştirsen ismini, yüzünü, yine çıksan karşıma, yine seni seveceğim.
Bu da kaçıncı reçetem, gündüz gelemedim işin mi vardı diyor. İnadı bırak da bana gece gel. Geceler yine Leyla'm. İstesem sana gelemem.
Kadın kısmı ağır olmalı. Ağır ol ki hanım desinler. Senin gibi.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen, yenisi gelmez.